Evet arkadaşlar, bir takipçim demiş ki zerre cesaretin varsa tabanca ile win al yapamazsın bot demiş. Bakalım görelim başarabilecek miyiz? Hemen videomuza geçelim, let's go. Arkadaşlar şu anda şurada bir eleman var. Aa, şurada bir baygın var. Evet, ilk baygınımızı çektik. Olsun arkadaşlar, bu da bir şeydir. Şimdi şuradaki adamı da vurabilirsek. Of arkadaşlar, şu anda ilk R S iki tabancasıyla killimizi almış bulunuyoruz. Hemen adam bulup videomuza devam edelim. Arkadaşlar şöyle şuradaki botçumuzu bir vuralım. Hadi botçuk, göster kendini. Evet. Şu anda da arkadaşlar bir baygın daha yaptık. Hemen adam bulup gene videomuza devam edelim. Evet arkadaşlar, şu anda şurada da bir botçumuz var. Allah, düştük. Kafadan. Evet arkadaşlar, şu anda bir killimizi daha almış bulunuyoruz. Hemen şöyle kill de çekelim hocam. Adam bulup geliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda şu önde birisi daha var. Abi niye bu mermi yemedi? Hay şansımı. Mermi yemiyor. Evet, o bayıldı. Bu nerede, bu nerede? Burada. Of. Arkadaşlar gerçekten şu an iki tane baygınım oldu. Aa, orada baygınımı çaldı ya. Bekle şimdi onu ben bir içinden geçeyim de. Ona nasıl bir şey yapabiliriz? Arkadaşlar üstüne araştıracağım. Ya ölürüz ya kalırız. Sen benim kilimi çaldın ha, gel buraya. Gel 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 gel. Arkadaşlar bu hançeri hak etti harbiden. Şöyle hançerleyelim ve